Sesim geliyor mu alo? Alo.
Geliyor.
Nereye iniyoruz Özgür abi?
Monteo.
Yo, Monte'nin neresi? Burası mı burası mı?
Adam nereye inmezse oraya işte oğlum.
M S mi var ufak bir?
doksan altı.
Almadı bir türlü silahı. M S düşük ama.
Aynen.
Hmm, alan.
Oynarız oynarız.
sekiz alırım.
Fazla M dört falan görürsünüz alırım.
Tamam.
Var bir tane Mirado.
Yolda var abi.
Gelin gidelim o zaman hadi.
Taner senin orada Mirado var kanka.
Oğlum burada yolun ortasında kulem vardı lan.
Benim de jipim var.
Bu burada var mıydı lan?
Nerede? Burada da hep araba spam.
Oo yeni lan o. Yeni olmuş. Yoktu abi.
Vardı ya.
Yolun ortasında kule var lan.
Yok oğlum. Yolun ortasında yoktu amına koyayım. Dalga mı geçiyorsun?
Vardı abi de şöyle bir durum var.
<laughs> Dalga geçmeyin, mal konuşmayın.
Bazen onu spamlıyor, bazen spamlamıyor. Oyunun hatası. Var orada.
Allah Allah.
Allah Allah.
Yo, ben ne zaman geçsem orada.
İlk defa duydum.
Kanka bazen spamlamıyor.
Ben ne zaman geçsem orada.
Kask bir de
Sen kullan sen.
bu
Bende beş elli altı yok, haberiniz olsun. seksen tane var.
Arabalarınızı saklayın. Kalıyoruz. Etrafınıza iyi bakın.
Adam sokmamamız lazım. Buraya çok gelecekler.
Ben izleyemedim abi, hesap kasacağım diye uyudum ama.
Şurada dolu ha.
Watch out!
Dikkat edin oraya. beş elli altın bitiyor. Birini lootlamam lazım.
Burada adam var mı Özgür abi?
Marked a location. Marked a location.
Yok. Gitti o. Alanı oynarız alanla birlikte.
Alan çok iyi. Alan çok iyi.
Arkamızı tutmak lazım ya.
Watch out!
Aynen o arkayı tutmamız
Marked a
Mark attığım yerde dört
lazım.
location.
kişi var. Onlar çıkacak, tek bagisi var.
Bizim kill çekmemiz lazım.
Bunlar.
Nice.
Arkaya vurdum bizi.
Şura geliyor. iki üç kişi geliyor.
Nice abi.
Buraya
Burayı baydı.
Watch out!
tutmamız lazım Özgür abi. T K abi gel, T K abi gel. Biri gelsin bana.
Gelirim ben.
Batu gel kanka.
Benim var bakın, devam et.
Birini al gel o zaman. Birinin arabasının benzini yoktu.
Özgür abi bakın yanında mı?
Evet ben bagimi alıp geleceğim.
Alıp geleceğim.
Ben bagimi alıp geleceğim.
Tarık abi.
Gel beni al.
Smoke sen mi attın?
otuz tane mermim var. Ben attım smoke. Burada kal burada.
Yine abi.
Önümüzde araba durdu sanki.
Çok gittin. Şurada adam var.
Arkayı tutmamız lazım.
Önümüzde, önümüzdeki evde araba durdu.
Arkamızı. Full arkaya kilitlenin.
Pedro smoke'la
Bir tık smokelayın
Watch out!
şurayı.
arka, alan gelene kadar smokelayın arkanızı.
beş elli altı atabilecek var mı bana?
Yok abi çok az bende de.
Çok az var bende. Benim yerim nice.
Alan kapansın ki çekmemiz lazım kapandığı zaman.
Burada adam yok, tamam.
Tamam. Yine bakıyorum abi o zaman.
Sol kulübeye araba kafa atmış bir tane.
Benim solumda adam olabilir. Aynen.
Watch out!
Şu kulübe dolu büyük ihtimalle.
Tarafta taraf
Watch out!
Siki bagin mi var?
abi.
Evet.
Watch out!
Supportlayayım, gir şuraya. Supportlayalım Siki'yi hepimiz birden.
Gireyim şey beyler.
Hepimiz birden.
Kulübeye mi?
Tamam.
Kulübeye mi gireyim?
Marked a location.
Alan dışı mı lan o? Bekle bir dakika.
Bakıyorum.
Bekle bekle, alan dışıymış o.
Alan dışı, alan dışı, alan dışı.
O zaman yok orada adam.
Eve geçmiş olabilir oradaki ev abi.
Tamam, gitmiş o.
Çok vurdum eve.
Markat. Oo, alana bak.
Çok iyi, çok iyi.
Şaka mı? Maşallah lan.
Yerimiz çok iyi.
Smoke'da
Watch
Bir öncesi ben bu
adam var.
out!
tarafı tutacağım.
beş elli altım yok. Tek sıkıntım o. Ben nerede loot yapabilirim?
Haydi beni. Bana bir smoke.
Smokluyorum.
Cover'ım var.
Ben attım smoke'u.
Smoke'um yok.
Ben attım, sen tutmayı oyna abi. Evden kill çekmeye çalışıyorum.
Tarık tut kanka, support diyorum.
Adamlar
Watch out!
Ev çıkacak, ev araçlara
şurada, adamlar şurada.
Watch out!
binecek abi. Bekle binsin vuralım.
Aa, adam bakıyor bak. Eğimde yüz yetmiş. Ağaçların orada.
Göremiyorum.
Çatsana abi bana, bana kit at.
Bayacağım. Bayacağım.
Bana kit at.
Bir dakika. Al. Al.
Ev fight'ta. Kill çekebiliyorsak çekelim. Ev, ev koştu şuraya bir kişi.
Evi çekiyorum abi.
Watch out!
H S yedi.
Şu eğime bir kişi koştu.
Watch out!
Abi cover'ım
Ay ben çok açayım. Çok açayım.
Watch out!
Şu smoke içi tarayın, smoke içi tarayın, canları çok yok.
Marked a location.
Çıktı bak yine.
Baginin canı az. Beyler beş elli altı, beş elli altı, beş elli altı. beş elli altı.
yok.
Abi üç tane kaldı, üç tane.
Gel atayım. Özgür abi gel. Attım buraya Özgür abi.
Tık tık yapacağım ya. Tık tık yapacağım ya. Neredesin?
Al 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 al.
Özgür abi bıraktım buraya.
I got supplies.
Bıraktım kırk tane bıraktım.
Tamam o iyi,
I got
kırk tane bıraktım.
iyi, iyi.
supplies.
İyi yeter yeter.
seksen de ben
Öldü o.
Öldü mü?
Öldü.
smoke'la.
Tut, smokluyorum, tutmayı oyna.
Öldü o, vurdum onu.
Attım bir smoke daha.
O kaldı sadece.
Ya ben
Tutmuyor. Tamam. Acele etme.
Şuraya bir bomba yok mu?
Watch out!
Var var var, benim var. Nerede?
Bekle. Atma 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 bekle. Çaldılar amına koyayım ya.
Söyle atayım. Nerede adam kanka?
Watch out!
Canı çok low.
İki kişi var. İki kişi var.
Bay, bay.
Watch out!
Araçta da var. Aracı patlat.
Watch out!
Kit basacağım, kit basacağım.
Boşuna öldüm. Vermeyin beni. Alandasınız.
Pedro abi haberin olsun. Çok iyisin sen Pedro. Evet.
Bitti mi tamamen?
Orası sol bitti, sol.
Yok.
A, var var var. Siki, siki marka. Adam açıkta koşuyor.
Atacağım şimdi.
Yere yattı.
Buyurun. Benim önümde var buggy.
Boost, boost'tayım bekle.
İki orada var. Üç biziz.
Vurdun onu. Siki benle bakta mısın sen ya?
Görüyorum abi, bir de eğim koyuyor.
Sen rahat ol, ben çözeceğim fight'ı, bekle.
Orayı Taner tutuyor zaten. Ondan bakmıyorum yere.
Bende kit yok ya. Geri çıkmam lazım benim.
Abi solunda.
elli altı tane mermim kaldı.
Gördün.
Mermi kalmadı ya. Sıkmanız lazım onlara.
Oynuyorlar.
T K abi sende mermi var mı?
Bende vardı mermi.
Canları çok low.
Pedro unuttur sen kendini, aldın onları orada.
Tamam.
Keşke bir tane smoke saklasaydım ya.
Tamam.
Bende vardı, ben loot'tan aldım.
Alamadım sana, baksana şuna.
Bende smoke var. Bende smoke var, ne yapayım?
Tam şuraya bir smoke atar mısın?
Dur açığında değilim, bekle.
Aferin Pedro.
Hepsi bana bakıyor amına koyayım. Tam orta bir smoke açman lazım.
Atıyorum. T İnşallah güzel yere gelmiştir.
Çok kötü abi.
Oğlum çok iyi killimiz var. Winlemeniz lazım.
Ters smoke var mı? Nice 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 nice.
Aferin sana.
Kaporta.
Pedro oynadı.
Supportla.
Öldü. Alan öldü.
Alan öldü. Tek kişi kaldı.
Alanı mı öldü?
Alan çocuğu.
Helalsiniz.
Nerede oğlum ha?
Kill vermemek için alan öldü. Bir on beş var herhalde kill ya. Bad boy
Sen nesin be Özgür abi?
yedi Özgür abi de iki bende.
musun lan? Ben de, ben de ya iki ya üç.
Soğutucum geldi lan. <laughs>
Rahat lan.
Relax lan.
on on dört.
yedi, on, on dört.